Bizlere sekinetler ihsan eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi.
الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Evet, buruk bir bayram geçiriyoruz. Çünkü bundan yaklaşık 5 ay kadar önce meydana gelen asrın afeti diye tarif edilse de bana göre Anadolu'da kurduğumuz medeniyet 1000 yıllık. Bu 1000 yıllık medeniyetimiz boyunca başımıza gelebilecek en büyük felaketle karşı karşıya kaldık. Tabii ilk günden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün bakanlarımız, milletvekili arkadaşlarımız, belediyelerimiz, sivil toplum örgütleri, 85 milyon bütün Türk milleti o acıyı önce kendi ruhunda hissedip sonra da bu bölgelere yardıma koştular. Herkes elinden ne geliyorsa onu yaptı. İlk anda kurtarma faaliyetleri vardı. Sonra haliyle İAŞ, İBAT gibi bir takım yardımlar. Sonra geçici olarak barınma alanları, çadır kentler, konteyner kentler kuruldu. O günlerde muhatap olduğumuz dış dünyadan gelen insanların hepsinin ifade ettiği bir cümle vardı. Şöyle söylüyorlardı. Böyle büyük bir afet eğer bizim milletimizin başına gelseydi biz bunun altından kalkamazdık. Bu afetin dörtte biri başımıza gelseydi yine kalkamazdık diyen o kadar çok dış dünyadan gelen insan vardı ki. Çok şükür bizler millet olarak bu işin altından kalktık ve bundan sonra yapılacak yol haritasında titizlikle takip ediyoruz. Böyle bir milletin üyesi olmak, ferdi olmak hepimiz için de ayrıca gurur vesilesi diye düşünüyorum. Çünkü o günlerde evinde hiç kimse rahat çorbasını içemedi, hiç kimse rahat uykusunu uyuyamadı. Buradaki depremzede kardeşlerimizle birlikte herkes adeta yattılar ve kalktılar. Şimdi bütün arkadaşlarımız deprem bölgesindeler. Ben de listeye baktım kim nerede diye. Sonra da Göksun'umuza kimsenin gelmediğini görünce buraya geldim. Şimdi Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, Adıyaman'da, Malatya'da bütün arkadaşlarımız depremzede kardeşlerimize bayramlaşıyorlar. Haliyle ben bir taraftan da yıkılan evlerin yerine yeniden yapılabilmesi, vatandaşlarımızın bir an önce o kalıcı konutlara çıkabilmesi için de şantiyeleri geziyorum. Hızlı davranmaya çalışıyoruz. Kolay değil. Karşımıza çıkan tablo şu: yaklaşık 650 bin bağımsız birim ev olarak yapılmak zorunda. Ya yıkılmış ya yıkılacak ağır hasarlı Veya bina ayakta ama yakın zaman içerisinde yıkılması gerekiyor. O tür konutların sayısı 650 bin. Bu arada 200 bine yakında ortalama rakamlar söylüyorum. Çünkü bu rakamlar ara ara değişiyor, itirazlar oluyor, düşüyor veya konuyor üzerine ilave oluyor. İş yeri, depo, ahır gibi yerler var. Yani 850 bin bağımsız birimi yapmak durumundayız. Bir kısmının inşaatları başladı, hızla devam ediyor. Hatta ufak tefek teslimatlar da oluyor. Bir kısmı başlayacak. Bayramdan sonra da yeni bir usule geçip eğer vatandaş kendi evini kendi yerinde yapmak istiyorsa devletin ona nasıl yardım edeceği hususunda açıklayacağız. İnşallah onlar da devreye girdiğinde çok kısa süre içerisinde bu şehirlerimizde, bu ilçelerimizde hayatı normale döndürmenin yollarını arayacağız. Onun için çalışıyoruz. Kolay değil, büyük bir acı var ortada. Allah bir daha öyle bir acı hiç kimseye yaşatmasın, hiçbirimize yaşatmasın. Ama özellikle yıllarını belediye başkanlığına, bakanlığa veya bu işlere adamış birisi olarak şunu söyleyebilirim. Bundan ders almalıyız. Bundan ibret almalıyız. Bir şey olmaz, ne olacak ki, kader vesaire dememeliyiz. Titizlikle bu işleri takip edip evlerimizi, konutlarımızı daha güvenli bir şekilde yapmalıyız. Çünkü o konutlarımızda bizim sevdiklerimiz oturacak, yakınlarımız oturacak, bizler oturacağız. Ve bu ülkede bir deprem ülkesi. Herkes bunu bir kere kafasına yazsın. Son 100 yılda üzerinde yaşadığımız bu coğrafyada meydana gelen 6 ve üzerinde şiddette yıkıcı deprem sayısı 60'ın üzerinde. Yani neredeyse 1,5 senede bir bu memlekette yıkıcı bir deprem oluyor. Öyle bir ortamda da toprağa verdiğimiz canlarımızın sayısı da 130 binden fazla. Maddi hasarı söylemiyoruz artık. Şu son depremdeki karşımıza çıkacak maddi tablo 100 milyar doların üzerinde. Kolay mı? 100 milyar dolar. Bütün bu hasarın altından kalkılacak. İnşallah biz bunları yaparız. Gücümüz yeter. İyi niyetle yola çıktık. Gayret ediyoruz, uğraşıyoruz. Bayram seyran dinlemiyoruz. İnşallah bu yaraları saracağız. Milletimizin yüzünü güldüreceğiz. Ara ara kardeşlerimiz soruyorlar, hep buralarda olacak mısınız diye. Evet, olacağız. Ne zaman ki onlar rahat edecekler, evet sizden Allah razı olsun gidebilirsiniz diyecekler. O zamana kadar inşallah buralarda olacağız.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir kez daha bayramımız mübarek olsun arkadaşlar.
Sağ olun.
Hayırlı bayramlar.
Teşekkürler.